Merhaba arkadaşlar, ben Zafer Hoca. Bugünkü videomuzda İrrasyonel Yayınları Astromat hibrit sorulara kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü konumuz tam sayılarla ilgili problemler. Yine sorularımızı taktikli olarak ve konuları hatırlatarak çözeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Evet, birinci sorumuzda ne demiş? Önce bir okuyalım. Elif, öğretmenin tahtaya yazdığı 3 tane eksi 5 sayısını toplamak yerine çarpmıştır. Buna göre Elif'in bulması gereken sonuç ile bulduğu sonuç arasındaki fark aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Öncelikle bulması gereken sonucu bulalım. Yani 3 tane eksi 5'i bir toplayalım bakalım. Ne çıkması gerekiyor sonucun, onu bulalım. Eksi 5, eksi 5 daha eksi 10. Üzerine bir eksi 5 daha ekledik. Eksi 15 bulduk. Şimdi bunu yapmak yerine çarpmış. O zaman bulduğu sonucu bir de bulalım. Eksi 5 ile eksi 5'i çarptık. Eksi eksinin çarpımı artı 25 yaptı. Artı 25'i bir daha eksi 5 ile çarparsak zıt işaretli olduğu için eksi 125 buldu. Peki bulması gereken sonuç ile bulduğu sonuç arasındaki fark aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Bulması gereken sonuç önce yazılacak. Eksi 15. Sonra farkı istediği için çıkartacağız ve bulduğu sonuç ne? Eksi 125'i işte bundan çıkartacağız. Buradaki çıkarma işlemi toplamaya dönüşüyordu. İki tane eksi yan yana geldiğinde artı olurdu. Öyleyse eksi 15 artı 125 olduğu için ters işaretle bunları birbirlerinden çıkarttık. 110 ve büyük olanın işaretini aldık. Cevabımız C seçeneği olmalı. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda Mehmet Şef yapacağı yemek için dondurucudan eksi 24 santigrat derece sıcaklığındaki eti çıkarıp sıcaklığını her 2 saniyede, şunu yazalım şöyle şu şekilde çizelim altını. Her 2 saniyede 3 santigrat derece artıracak olan mikrodalga fırına koymuş. Mikrodalga fırında etin sıcaklığı 27 santigrat derece olduğu anda Mehmet Şef eti fırından çıkarmış. Peki buna göre et mikrodalgada kaç saniye kalmıştır? Bu soruyu çözebilmemiz için öncelikle etin sıcaklığı ne kadar artmış onu bulmamız gerekiyor. Etin sıcaklığı arasındaki farkı bulmak için büyük olan sıcaklıktan küçük olan 24'ü, eksi 24'ü çıkartıyorum. Bakalım aradaki fark ne? Yani sıcaklık ne kadar artmış? İki tane eksi yan yana geldiği için bunlar artı oldu. 24 ile 27'yi topladık. 51 santigrat derece sıcaklık artmış. Peki bunun için kaç saniye geçmiş olması gerekiyor? Onu bulacağız. 2 saniyede 3 santigrat derece artıyorsa 51'in içerisinde kaç tane 3 santigrat derece var? Onu hesaplayalım. 17 tane var. Demek ki 17 defa 2 saniye geçmiş. Bunun cevabı da ne yapacaktır? 34 saniye olacaktır cevabımız. Geçelim 3. sorumuza. 3. sorumuzda Ali ile Hakan'ın katıldığı bir yarışmada doğru cevaplara artı 5, yanlış cevaplara ise eksi 3 puan verildiği söylenmiş. Hemen bunun altını çizelim. Artı 5 doğru olanlara, yanlışlara eksi 3 puan. Tüm soruları cevaplayan iki arkadaştan Ali 17, Hakan ise 12 soruyu doğru cevaplamıştır.
Bu sınavda toplam 20 soru sorulduğuna göre Ali Hakan'dan kaç puan fazla almıştır? Sistemli bir şekilde ilerleyelim. Önce Ali'nin kaç tane soruya doğru cevapladığını söylemişti bize. 17 tane. Demek ki Ali'nin 17 tane doğrusu var. Toplam 20 soru olduğu için 3 tane yanlışı var. Şimdi Hakan'a bakalım. Hakan'ın 12 tane soruya doğru cevapladığını söylemiş. Demek ki Hakan'ın 12 doğrusu var. Toplam 20 soru olduğu için 8 tane de yanlışı var. Şimdi gelelim Ali'nin puanını hesaplamaya. 17 tane doğru ve her doğrudan 5 puan kazandı. Toplam 85 puan yaptı. 3 tane yanlışı var ve her yanlıştan eksi 3 puan kazandı. Eksi 9 puan yaptı. Şimdi toplayalım tüm puanını. Artı 85 puanı var. Bir de eksi 9 puanı var. Toplam 76 artı puanda. Geçelim Hakan'a. Hakan'ın kaç doğrusu vardı? 12 doğrusu vardı. Her doğrudan 5 puan aldı. Artı 5 puan. Artı 60 puan kazandı. Bir de yanlışları 8 tane. Her yanlıştan eksi 3 puan. Yani toplam eksi 24 puan kazandı. Toplarsak tüm puanını bulmak için bu da artı 36 puan yaptı. Şimdi puanları arasındaki farkı bulacağız. Ali Hakan'dan kaç puan fazla almış? 76'dan 36'yı çıkartacağız. 76'dan 36'yı çıkartırsak arada 40 puan fark olduğunu bulabilirsiniz. Geçelim arkadaşlar dördüncü sorumuza. Evet, dördüncü sorumuz ne demiş bakalım şöyle bir. Bir sondaj makinesi saatte 12 metre, hemen çizelim altını, saatte 12 metre derine iniyormuş. Her gün 6 saat çalıştırılan sondaj makinesi 5. günün sonunda suya ulaşmış. Burada hemen soru şöyle bir durup hesaplama yapabiliriz aslında. Her gün 6 saat çalıştırılıyorsa ve 5 gün çalıştığına göre 5 ile 6'yı çarptık. Bu makine demek ki 30 saatte suya ulaşmış değil mi? Peki 30 saatte kaç metre derine inmiştir? 1 saatte 12 metre iniyordu. O zaman 30 saatte toplam çarparsak 360 metre derinde suya ulaşmış. Bu bir kenarda dursun, soruyu okumaya devam edelim. Sondaj makinesinin zemini delmeye başladığı yer deniz seviyesinin 290 metre üzerindeymiş. Buna göre suyun bulunduğu yerin deniz seviyesine göre konumunu veren tam sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın şöyle bir görsel çizebiliriz. Diyelim ki şurada bir deniz var. Şurada da bir dağımız var. Şurası deniz seviyesi. Deniz seviyesinin olduğu yeri biz 0 kabul ediyoruz. Peki biz delmeye başladığımız yer deniz seviyesinin 290 metre üzerindeyse şurası 290. metre. Burada delmeye başlamışız ve 360 metre altta suyu bulmuşuz. Burada su var. Peki arkadaşlar bu 360'ın 290 metresi buradaysa demek ki 70 metresi de deniz seviyesinin altında. Bunu nasıl ifade ederiz deniz seviyesinin altını? Eksi 70 metre ile ifade ederiz. Veya şekli çizmeden şunu da yapabilirdik. 290 deniz seviyesinin üstünde olduğu için artı olarak göstereceğiz. Sonra buradan aşağı doğru 360 metre inmişiz. Bunu eksi 360 ile toplayabilirsiniz. Çünkü aşağı doğru inmek eksi 360 demek. Buradan da son durumda suyun bulunduğu seviyenin eksi 70 olduğunu bulabilirdiniz. Geçelim 5. sorumuza.
Beşinci sorumuz ne demiş? 3 ortağın kurmuş olduğu bir şirket ilk ay 1800 lira kar, ikinci ay 4200 lira zarar. Arkadaşlar karı artıyla gösteriyorduk. Bunun yanına artı koyduk. Ama zararı eksiyle gösteriyorduk. 4200'ün önüne eksi koyduk. Üçüncü ay 1500 lira kar. Bunu da yine artıyla gösteriyoruz. Bunu da boyayalım. Üçüncü ayın sonunda şirkette ortaklardan birinin payına düşen kar veya zarar miktarı hesaplanmıştır. Bu hesaplamaya göre ortaklardan birinin payına düşen kar zarar durumu lira cinsinden gösteren tam sayı aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle şirketin toplam kar ve zarar durumunu bulmak istiyorum. Önce 1800 lira kar etti. Artı sonra 4200 lira zarar etti. Artı 1500 lira kar etti. Üçünü toplayalım ve şirketin kar zarar durumunu bulalım. Önce pozitif olanlar toplanırsa daha kolay olur işlemimiz. 3300 TL yapar karımız. Bunun üzerine eksi 4200 lira zararı eklersek bunlar zıt işaretli oldukları için birbirlerinden çıkartırız. Ve ne buluruz? 900 TL buluruz. Ama büyük olan eksi olduğu için, mutlak değerce büyük olan 4200 olduğu için 4200'ün işaretini alırız. Yani bu şirket aslında bu 3 ayda 900 TL zarar etmiş. Peki bir kişiye düşen zararı bulmak istiyoruz. Şirketin kaç ortağı vardı? 3 ortağı vardı. Öyleyse eksi 900'ü artı 3'e bölerek bir kişiye düşen zararı bulacağım. Zıt işaretlerin birbirine bölümü eksi, 900'ün 3'e bölümü de 300 olmalı. Şuraya yazalım eksi 300 diye, oraya sığmadı. Cevabımız B seçeneği olmalı. Geçelim arkadaşlar 6. sorumuza. 6. sorumuzda ne demiş? 6. sorumuzu okuyalım. Aşağıda ön yüzü verilen kartların ön yüzü ve arka yüzündeki tam sayıların toplamı eksi 4'müş. Ama biz sadece ön yüzünü görüyoruz. Tamam. Bu kartlardan arka yüzünde yazan sayıların toplamı eksi 8 olan iki tanesi ters çevriliyor. Buna göre ters çevrilmeyen kartların arka yüzünde yazan sayıların çarpımı kaçtır? Şimdi sistemli bir şekilde ilerleyelim. Sorumuzda burası ön yüzündeki yazan sayılar arkadaşlar. Şuraya da arka yüzünde yazan sayıları yazalım. Eğer ön yüzüyle arka yüzündeki yazan sayıların toplamı eksi 4 ise 4 ile neyi toplarsam eksi 4'ü verir? Tabii ki eksi 8'i. Eksi 2 ile neyi toplarsam eksi 4'ü verir? Tabii ki eksi 2'yi. 3 ile neyi toplarsam eksi 4'ü verir? Eksi 7'yi topladığınızda eksi 4'ü verir. Peki 5 ile topladığımda eksi 4'ü veren eksi 9 var. Eksi 5 ile neyi toplarsam eksi 4'ü verir. Demek ki arka yüzünde de bunun artı 1 yazıyor ki topladığımızda eksi 4'ü veriyor. Arka yüzünde yazan sayıları bulduk. Şimdi bizden ne de istemişti? Arka yüzünde yazan sayıların toplamı eksi 8 olan iki tanesi ters çevriliyor. Peki bunlardan hangi ikisinin toplamı eksi 8 düşünüyoruz? Tabii ki şu ikisi değil mi? Bu iki kartı ters çeviriyoruz. O zaman ters çevrilmeyenler şu 3 olmuş oluyor değil mi? Bu 3'ü ters çevrilmeyenler. Bunların çarpımını bizden istemiş. Çarpalım. Eksi 8 çarpı eksi 2 ve çarpı eksi 7.
Bir defa eksi ile eksinin çarpımı artı 16 yapacak. Eksi 8 ile eksi 2. Artı 16 ile de eksi 7'yi çarparken artı ile eksinin çarpımı eksi 16 ile 7'nin çarpımı da 112. Yani cevabımız B seçeneği olmalı. Geçelim 7. sorumuza. Evet, 7. sorumuzda ardışık iki tam sayı arasının 2 metre olduğu aşağıdaki sayı doğrusunda iki robotun konumu verilmiştir. Birbirine doğru hareket eden robotlardan birinci robot her 2 dakikada 6 metre, ikinci robot ise her 3 dakikada 8 metre yol almaktaymış. Buna göre 6 dakika sonra robotların sayı doğrusu üzerinde bulunduğu noktalara karşılık gelen tam sayıların çarpımı kaçtır? Bunlar birbirlerine göre hareket ediyorlarmış arkadaşlar. Bizden 6 dakika istiyor. Şimdi birinci robot 2 dakikada 6 metre yol alıyorsa 6 dakika demek bunun 3 katını al demek. Sonuçta 18 metre ileriye doğru ilerleyecek. İkinci robota doğru. Bu da birinci robota doğru ilerleyecek. Bu ise 3 dakikada 8 metre yol alıyorsa 6 dakika demek bunun 2 katı demek. Bu da 16 metre birinci robota doğru ilerleyecek. Burada arkadaşlar her iki tam sayı arası 2 metre ise 18 metre demek. Bu 18 metre 2 metreye bölersek 9 tane sayı demek değil mi? 9 sayı gidecek sağa doğru. Eksi 14'ün üzerine o yüzden 9 ekliyorum. Ve bulduğum yer eksi 5. Eksi 5'in üzerine geliyor. Gelelim diğer sayıya. İki sayı arası 2 metre ise 16 metre demek 8 tane sayı demek. Yani bu 8 tane sayı gidecek sola doğru. O yüzden bu defa 6'ya sola doğru gittiği için eksi 8 ekliyorum. Eksi 8 eklediğimde de eksi 2 sayısına geldiğini görüyorum. O zaman geldiğimiz son bu iki sayının çarpımını bizden istemiş. Eksi 5 ile de eksi 2'yi çarparsak cevabımız artı 10 yani A seçeneği olmalı. Geçelim arkadaşlar 8. sorumuza. Evet, 8. sorumuzda aşağıda bir klima kumandası verilmiş. Bu kumandada artı 2 tuşuna basıldığında ortam 2 santigrat derece artarken eksi 1 ve eksi 4 tuşlarına basıldığında ortam sıcaklığı sırasıyla 1 ve 4 derece azalmaktaymış. Ortam sıcaklığı eksi 5 santigrat derece iken Berk bu tuşlara rastgele 4 kez basıyor. Berk 3 farklı tuşa en az bir kere bastığına göre son durumda santigrat derece cinsinden ortam sıcaklığı aşağıdakilerden hangisine ayarlanmış olamaz? Evet, 3 farklı tuşa en az bir kere basmışsa şöyle düşüneceğiz. Bir tanesine 2 kez basmış, diğerlerine bir kez basmış diye düşüneceğiz. O zaman burada artı 4 derece sıcaklığımız artar. Burada 1 derece düşer. Burada ise 4 derece düşer. Topladığımızda hepsini artı 4 eksi 4 0 yaptığı için demek ki sıcaklık 1 derece düşecek. Eksi 5'i eğer 1 derece düşürürsek, yani üzerine eksi 1 eklersek derece 6 derece olabiliyor.
O yüzden C şıkkını eledik. Şimdi geçelim ikinci bir duruma. Yani ortadaki tuşa iki defa basılmış olabilir. Burayı siliyorum ve ortadaki tuşu iki defa, diğerlerini bir defa bastığını düşünelim. Yani 3 tuşa da mutlaka bir kere basacak ama bir tanesine iki kere basması gerekiyor ki toplam 4 kez basmış olsun. Bu durumda sıcaklık 2 derece arttı. Burası 2 derece azaldı. Burada 4 derece azaldı. Toplamda artı 2 ile eksi 2 0 yapacağı için 4 derece azalacak. Yani eksi 5'i 4 derece azaltırsak, üzerine eksi 4 eklersek sıcaklık eksi 9'a düşmüş olacak. Demek ki B şıkkı da olabiliyor. Üçüncü olarak arkadaşlar en alttaki tuşa iki defa basmış olsun. Bir de onu yapalım sizinle beraber. Buna bir kere bastı, buna bir kere bastı, buna iki kere bastı. Bu durumda sıcaklık 2 derece arttı, 1 derece azaldı ve 8 derece azaldı. Topladık. Azalanlar 9, artan 2, sonuçta 7 derece sıcaklığımız azalmış oluyor. Peki eksi 5'i 7 derece azaltırsak, yani üzerine eksi 7 eklersek sıcaklık kaça düşer? 12, eksi 12'ye düşer. Yani A seçeneği de olabiliyor. O zaman olamayan şık D seçeneği olmalı. Geçelim arkadaşlar 9. sorumuza. 9. sorumuzda ne demiş bir okuyalım öncelikle. Aşağıda bir markette bulunan 100 kilogram etin 1 kilogramının alış ve satış fiyatı gösterilmiş. Etin 40 kilogramı grafikte belirtilen satış fiyatıyla satıldıktan sonra kampanya yapılmış ve etin 1 kilogram fiyatı 33 liraya indirilip kalan etler bu fiyattan satılmış. Bakıyorsunuz burada fiyat türü, burada da fiyatı bize verilmiş. Buna göre tüm etler satıldıktan sonra marketin et satışından elde ettiği kar zarar durumunu lira cinsinden ifade eden tam sayı aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, 100 kilogram etin 1 kilogramının alış fiyatı ve satış fiyatı burada verilmiş. Öyleyse hemen bakalım 1 kilogram ette ne kadar karımız var? Biz eti 40 liradan almışız, 50 liradan satmışız. Demek ki karımız 10 TL. Peki bu şekilde kaç kilo satmışız? Burada diyor ki 40 kilogramı grafikte belirtilen satış fiyatıyla satılmış. O zaman 10 lira karımız oluyordu 1 kiloda. 40 kiloda şu an 400 lira kardayız. Peki bu durumda kaç kilo kalıyor etimizden? 100 kilonun 40 kilosunu sattık ya, geriye 60 kilogram kalıyor. 60 kilogram eti de ne yapmışız? 1 kilogram fiyatı 33 liraya indirip öyle satmışız. Peki biz 1 kilo eti kaç liradan almıştık? 40 liradan almıştık. 33 liradan satıyorsak 7 lira zarardayız arkadaşlar 1 kiloda. O zaman 60 kiloda ne kadar zarar ederiz? 60 kiloyu da 7 ile çarptım. Eksi 7 ile eksi 420 lira. Yani toplam 420 lira zararımız olur. 400 karımız vardı. 420 lirada zararımız var. Toplamda 20 lira zarardayız. Cevabımız B seçeneği olmalı. Geçelim arkadaşlar son sorumuza. Evet, 10. sorumuzda ne demiş? Aşağıda bir iş yeri asansörü gösterilmiştir. Bu asansörün üstteki göstergesinde asansörün o an kaçıncı katta olduğu, asansörün çağırma tuşunun üstündeki göstergesinde ise tuşa basıldığı an asansörün çağrıldığı kata gelmesi için kaç kat inmesi veya çıkması gerektiği pozitif veya negatif tam sayılarla gösterilmektedir. Anladık. Yani burada kaç kat inmesi gerektiği veya çıkması gerektiği yazıyormuş.
Örneğin yukarıdaki görselde 5. katta bulunan asansörü, örnekler bizim için çok önemli arkadaşlar. Soruyu eğer okuduğumuzda anlamadıysak örnek anlamak için çok iyi oluyor. Şu an 5. katta bulunuyor asansörümüz ve 3. katta bulunan biri çağırdığında 2 kat aşağı inmesi gerektiğini gösteriyormuş burası. Güzel. Şimdi gelelim sorumuza. O zaman şimdi 9. katta bulunan Emine 2. katta bulunan asansörü çağırarak 6. kata iniyor diyor. Şimdi asansör 2. katta bulunuyorsa arkadaşlar şurası asansörün bulunduğu kat 2. kat. Biz bunu 9. katta Emine çağırdığına göre asansörde gördüğü numara ne olacak düğmelerin üzerinde 7 kat çıkması gerekecek değil mi? 2'den 9'a çıkması için artı 7 kat yukarı doğru çıkması gerekiyor. Yani Emine'nin gördüğü sayı bu. Sonra Emine 6. katta indiğine göre asansörün bulunduğu kat 6. kat olacak. Ve burada Serdar 2. katta bulunduğu için bunu çağırdığında asansörün 4 kat aşağı inmesi gerekiyor. O yüzden düğmenin üzerinde eksi 4 sayısı görünecek. Bu ikisinin çarpımını bizden istemiş. Cevabımız da eksi 28 olmalı. Evet, bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenerek, yorum yazarak, kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.